Su arıtma tank değişimi nasıl yapılır? Uygulama olarak birlikte yapalım. Tankımızı değiştirmek için tank üzerindeki vanayı kapatıyoruz. Makinemize gelen şebeke suyun vanasını da kapatıyoruz. Tankımızı sökmek için bu kapağı kaldırıyoruz. Tankımızı değiştirmek için filtrelere bağlı olan hortumumuzu söküyoruz. Buradan tırnaklarımızla bu şekilde bastırıyoruz. Elimize çekeceğiz. Şurada yüzük gibi görünen yere bastırmanız lazım. Yoksa çektiğimizde çıkmaz. Ona dikkat edelim. Tankımızın su kaçırmaması için teflon bant ile on beş tur saralım. Sararken dikkat edin. Sağa doğru sarın. Sola doğru sardığınızda aparatı takarken geri çıkar. Sağa doğru bantı saralım. Yeni tankla birlikte gelen dirseğimizi bu dirseği yerine monte edeceğiz. Ve sağa doğru çevirerek, ama dipten tutun. Çünkü ucunda tutarsanız kırılma durumu olabilir. Öyle çeviriyoruz. Çevirdik ve sona getirdik. Fazla da sıkmayalım. Eğer fazla sıkarsak bu dirsek kırılabilir. Ona dikkat edin. Ve sonrası bu filtre bağlantılarındaki hortumu tankımıza bağlıyoruz. Tank vanamızı açıyoruz. Arıtmaya giden şebeke suyu vanamızı da bu şekilde açıyoruz. Tankımıza su dolduktan sonra son olarak musluğumuzu açıyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim.